Herkese merhaba, Yaratıcı Anne kanalımıza hoş geldiniz. Biz tatile çıktık, Kuşadası'na geldik. Efes'in teyzesi de bizimle ta Madrid'den geldi. Ve bugün sizinle beraber e, Kuşadası'nda Adaland'i keşfedeceğiz. Çocuğunuzla tatile çıktığınız zaman biraz çocukları eğlendirmek için böyle insan değişik yerler arıyor. Bizim de keşif noktamız Adaland oldu. Burası Avrupa'nın en büyük aquaparkıymış, yani su parkı. E, gerçekten e, içerisi bayağı e, büyük olduğunu düşünüyorum ben. İçeride hem yetişkinler için büyük e, kaydıraklar var hem de çocuklar için özel bir alan var. E, bunu keşfedeceğiz bugün sizinle beraber. Bizi izlemeye devam edin. Yaratıcı, yaratıcı keşif noktalarında e, sizinle beraber olmaya devam edeceğiz. Yeni yerler keşfedeceğiz. Yaratıcı yerlere gideceğiz. Efes'te gezmeye devam ediyoruz. Bay bay.